Bugün, modern yaşamın en büyük tuzaklarından birini, yani bitmek bilmeyen üretkenlik arayışını mercek altına alıyoruz. Sürekli bir koşturmaca içinde misiniz? Görev listeleriniz hiç bitmiyor ve kendinizi bir şeyler yetiştirme telaşı içinde kaybolmuş mu hissediyorsunuz? Peki ya çözüm, daha hızlı koşmakta değil de, durup nefes almakta yatıyorsa? Zeynep Derin Köseoğlu'nun kaleme aldığı bu yazıda, yavaşlamanın gücünü ve hayatımıza nasıl huzur, odaklanma ve gerçek bir anlam katabileceğini birlikte keşfedeceğiz. Üretkenlik tuzağından kurtulup insanlığımızı yeniden hatırlamaya hazırsanız, başlayalım. İnsanlar çoğu zaman hayatlarında daha üretken olmak ister ve bu arayışta kendilerini zorlarlar. Daha fazlasını yap, o görev listesine gir, e-posta kutunu temizle, hayatın tadını çıkar. Sorun şu ki, tüm bu çaba içinde insanlığımızı terk ediyoruz. Adeta birer üretkenlik robotu olmaya çalışıyoruz. Peki ya iyi bir hayat yaşamak? Bu denklemin neresinde kalıyor? Spektrumun diğer tarafında ise, bazen insanlar konfor uğruna üretkenlikten tamamen vazgeçmek isteyebiliyor. Bu yöne kaydığımızda ise, kaçınma ve canlılığını yitirmiş bir hayatla karşı karşıya kalırız. Bu yüzden, üretkenlik, yanlış bir hedef olsa da, hayatımızda harekete geçmenin kötü bir şey olmadığını düşünüyorum. Peki, eyleme geçme arzusunu, insan olma ve iyi bir hayat yaşama isteğiyle nasıl dengeleyebiliriz? Bana göre cevap, yavaşlamakta yatıyor. Durun, hemen tembellik olarak düşünmeyin. Gelin, yavaşlamanın eyleme geçme ve üretkenlik bağlamında ne anlama geldiğine birlikte bakalım. Öncelikle yavaşlamak, bilinçli olmak demektir. Güne başlarken sadece bir an durup derin bir nefes almak ve niyetlerinizi belirlemek. Bu hediye günü nasıl değerlendirebilirsiniz? Bir göreve, toplantıya veya aktiviteye başlamadan önce alacağınız tek bir derin nefes ve belirleyeceğiniz bir niyet, her şeyi aceleyle yapmak yerine hayatımızı daha bilinçli yaşamaya başlamamızı sağlar. Aynı zamanda yavaşlamak, önemli olana odaklanmaktır. Hız, bizi sürekli tepkisel olmaya iter. Oysa yavaşlamak, durup gerçekten neyin önemli olduğunu netleştirmek için bize bir an hediye eder. Günümüzde, kariyerimizde, amacımızda ve hayatımızda en büyük etkiyi ne yaratır? İşte bu sorunun cevabı, yavaşladığımızda ortaya çıkar. Önemli bir görevi önümüze koyduğumuzda, örneğin bu metni hazırlarken olduğu gibi, odaklanmak için biraz alan yaratmak adına yavaşlayabiliriz. Bu, en iyi yaratıcılığımızı ve odaklanmamızı sergileyebileceğimiz lüks bir alan hediyesi olsun.
Bir göreve yavaşça odaklanırken, o aktivitenin deneyimini derinleştirmek nasıl olurdu? Hisleri hissetmek, yavaşça nefes almak, yaratıcılığınızın özgürce akmasına izin vermek. Hayat, sadece görevlerden ve toplantılardan ibaret değil. Bu ikisi arasında kalan o küçük boşluklarda yaşamayı denediniz mi hiç? Bir sonraki şeye acele etmek yerine, kendinize bir an zaman tanımak. Aradaki boşluğu takdir etmek, az önce bitirdiğiniz şeyi düşünmek veya belki de bir sonraki aktivite için bir niyet belirlemek. İşte yavaşlık budur. Unutmayın, her şey bir şeyleri tamamlamakla ilgili olmak zorunda değil. Ya bazen daha yavaş ilerleyip, her şeyi aceleyle halletmeye çalışmak yerine güzel bir gün yaratmaya odaklanabilseydik? Ya her aktivitenin tadını çıkarabilseydik? Yavaşlık fikri size de sıcak geldiyse, şimdi bu yönde ilerlemek için bazı pratik adımlardan bahsedelim. Her şeyden önce, küçük adımlarla başlayın. Her şeyi bir anda değiştirmenize gerek yok. Günde sadece birkaç kez, bir aktiviteden önce derin bir nefes alıp bir niyet belirleyebilir misiniz? Bu küçük adımları atarak, zamanla kalıcı bir değişime ulaşabilirsiniz. Bu yolculukta, nefesinizin sizi yönlendirmesine izin verin. Gün içinde ilerlerken durun ve derin bir nefes alın. Niyetinizi kontrol edin. Daha mı yavaş ilerlemeniz gerekiyor? Kendinize daha fazla alan mı açmalısınız? Nefesiniz size yol gösterecektir. Daha yavaş ilerlemek için takviminizde de alan yaratmanız faydalı olabilir. Toplantılarınızı ve görüşmelerinizi azaltmayı deneyin. Gününüzde önemli şeylere odaklanmak, yavaşlamak ve acele etmemek için kendinize zaman tanıyın. Listenizden bir şey çıkarıp çıkaramayacağınıza bakın. Her gün yapmaya çalıştığınız şeylerde daha az hırslı olmaya çalışın. Ve son olarak, keyfe ve yaratıcılığa odaklanın. Bir sürü işi halletmeye çalışmak yerine, kendinize şu soruyu sorun: yaptığım her şeyin tadını nasıl çıkarabilirim? Yaratıcılığımı nasıl serbest bırakabilirim? Bu, pratik gerektiren, ancak hayatı daha anlamlı kılan farklı bir yaklaşımdır. Şimdi size soruyorum, yavaş bir hayat sizin için nasıl olurdu? Evet, bugünkü yolculuğumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yavaşlamak, üretkenlikten vazgeçmek değil, aksine hayatı daha dolu ve anlamlı yaşamanın bir sanatıdır. Bu, tükenmişliğe karşı bir panzehir ve anlamsız meşguliyete karşı bir başkaldırıdır. Peki, yavaş ve anlamlı bir hayat sizin için ne ifade ediyor? Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Deneyimlerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın, sohbet edelim. Bu bölümü faydalı bulduysanız, hayatında biraz yavaşlamaya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz bir arkadaşınızla paylaşarak bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Unutmayın, bilgi ve ilham paylaştıkça çoğalır. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni bölümlerde buluşmak üzere, kendinize iyi bakın ve yavaşlamayı hatırlayın. Hoşça kalın.